Nasılsınız?
Süper. Mersin'de olup da süper olmamak imkansız.
Mersin'deyiz ve bugün konuğumuz Nişantaşı Üniversitesi Eğitim Vakfı kurucusu ve Mersin Milletvekili Sayın Levent Uysal. Doğum gününüzmüş. Biz de doğum günü sürprizi olarak buraya geldik size.
Evet ya, bizim ama çok mezunumuz var yalnız. Selda bunu planlamış, sizinle bir sürpriz yaptı.
Evet.
Gece saat 1.30'da yalnız çıktınız, nasıl Mersin'e geldiniz?
Yollar çok güzeldi ama hız sınırlarına uyarak...
Heh, onu zaten düşürmeye çalıştım aslında.
Tabii. Hayır.
Harika.
<laughs> Hız sınırlarına uyduk, geldik.
<laughs> Süper. Bir de otoyollar da güzel. Öyle ya da böyle işte bir sürü şeyler söyleniyor ama devletimiz iyi çalışıyor. Güçlü devlet olunca da insanlar huzur içerisinde seyahat de edebiliyor. Bunu gülümseyen Mersin'de birleştireceğiz. Peki araçtan indin. İlk ne hissettin abi?
35 yıldır ilk kez Mersin'e geldim. Ve bunca yıl Mersin'e gelmemiş olmam ayıplanacak bir şey bence.
Belki de bizim ayıbımız seni Mersin'e getirememişiz. Ya da senin gibi böyle geleceğe yön verecek insanları Mersin'e getirmemek.
Estağfurullah.
Bundan sonra davet edelim. Herkesi Mersin'e davet edelim.
Herkes gelsin. Zaten bu programın amacı da Mersin'e neden gelmeliyiz? Ben ilk defa geldim. Sayenizde geldim. Doğum gününüzü kutlamaya geldik. Pasta keseceğiz.
Pasta yok bizde. Biz tantuni yiyoruz.
Öyle mi?
Evet, çilek suyu içiyoruz. Bizim çileğimiz, tantunimiz, kerebicimiz, bici bicimiz. Bunların hepsini bugün sana tattıracağız. Sadece bunlarla ilgili değil. İlçe ilçe gezeceğiz. İlçelerdeki en önemli, en güzel yerleri göreceksin ve onların tatlarını hissedeceksin. İnsanlarının ne kadar iyilik dolu, ne kadar pozitif enerjili olduğunu yaşayarak göreceksin. Giderken de ya iyi ki Mersin'e gelmişim diyeceksin.
Hava çok güzel. Her taraf düzenli. Her taraf çok güzel. Ankara Ümitköy gibi.
Ankara'yı da hemen geçiştirdin yalnız bir Ankaralı olarak.
<laughs> Deniz görmediğimiz için biz başkanım.
<laughs> Ama Gölbaşı var orada da.
<laughs> Doğru, orası öyle.
Çünkü benim haftanın 3 günü, 4 günü Ankara'da geçtiği için ister istemez oraları da geziyoruz. Ankara'da çok güzel ama Mersin bizim için çok daha güzel.
Ankara çok güzel ama Mersin'de gerçekten dediniz ya daha demin, buradan gittiği zaman Mersin'e iyi ki gelmişim diyeceksiniz diye. Ben buraya geldiğimin ikinci dakikasından itibaren iyi ki Mersin'e gelmişim dedim.
Biz de iyi ki Mersinliyiz diyoruz. Gülümseyen Mersin'i hep birlikte dünyada bir marka haline getireceğiz. Burada inanın herkes iyi insan, herkes iyilikle dolu, birbirini sever. Çünkü Akdeniz insanı ikliminden dolayı sıcak.
Tabii.
Ondan dolayı da Mersin'in misafirperverliği, Mersin'de yaşadıklarınızı hiçbir zaman unutamazsınız. En az 100 tane arkadaşınıza anlatacaksınız. Böylelikle 100 yeni misafirimiz olacak. Düşünebiliyor musunuz? 100 yeni misafir, o da 100 kişiye anlattı. İş başka boyuta gidecek. İşte Amacımız bu.
Peki başkanım, Mersin'e hiç benim gibi gelmemiş olan arkadaşlarımız buraya neden gelsinler? Ya da buraya gelirlerse hangi ilçeye gitsinler? Benim bir bilgim var. Silifke'nin yoğurdu var.
Silifke'nin yoğurdu var ama Silifke'nin yoğurdundan öte çileği var. Silifke'nin çileği o kadar kokulu ki yiyorsunuz, bir gün boyunca damakta hissediyorsunuz. Silifke'nin kalesi var, Silifke'nin denizi var. Mersin'in her ilçesinin kendine has birçok özelliği var. Yaşayarak da bunu göreceksiniz. Her hafta yine gelmek isteyeceksiniz. Her hafta geldiğinizde biz sizi burada ağırlayacağız.
Teşekkür ederim. Peki 13 tane ilçe var burada. Gelecekler, diyecekler ki Mersin'in alanı çok büyük bir alan. Ve diyecekler ki biz hangi ilçesine gidelim?
Valla Mersin şöyle Çamlıyayla'dan başlıyor. Müthiş bir yayla. Anamur'a kadar devam ediyor. 310 kilometre sahil şeridi var. İnanılmaz. Böyle biraz da ilçelerle ilgili bilgiler verelim ki gelen insanlar nereye gittiklerinde ne yiyeceklerini, nereleri görmeleri gerektiğiyle ilgili böyle küçük tiyolar verelim. Böylelikle onun için gelsinler. İşte ne dedik? Silifke. Silifke'nin yoğurdu harika, hatta şarkıları var ama çileğini tatsınlar. Kalesini görsünler. Biz hayata Mersin'de önce bir sabah kahvesiyle başlıyoruz. Sabah kahvesi gördüğün gibi değişik değil mi? Bir çay bardağında Türk kahvesi. Buna Tarsusi deniyor. Bunu yudumluyoruz. Güne güzel başlamamızı sağlıyor. İşte Tarsus. Tarsus deyince akla hem medeniyetler, hem doğal güzellikler, dini alanlar. Tarsus ayrı bir kent, ayrı bir şehir. Mesela Tarsus'ta Eshab-ı Kehf mağarası var. Yedi gencin inancının mucizesi. Buranın görülmesi gerekiyor. Buradaki maneviyatı hissettikten sonra Tarsus'un ne kadar önemli bir kent olduğundan, şehir olduğundan ancak o zaman hissedebiliyorsunuz. Şimdi tabii ki Tarsus'ta ne yaptık? Kahveyle başladık güne ama bizim fındık lahmacunumuz var Tarsus'ta. Bizim havuç baklavamız var. Nohuttan yapılan hummusumuz var. Hummusun da çeşitleri var. Hummus paşa. Çorba olarak yapıyoruz. Hummusu ekmeğimizin üstüne sürüyoruz. Tarsus'ta bir yemek 24 saat yenebilecek şekilde dizayn edilmiş ecdadımız tarafından. İşte ecdadımız diyoruz. O kadar çok turist geliyor ki, o kadar çok tarihi yerlerimiz var ki. Ben şimdi bunları söylemeyeceğim. Sizler yaşayarak göreceksiniz. Çünkü her şeyi de söylersek o zaman işin merakı kalmaz. Merak edin. Tarsus'u merak edin. Meraktan dolayı gelin.
Bütün bahsettiğiniz yemeklerden yedik. Ufaktan tattık.
Az az yiyin, kilo alabilirsiniz. Benim gibi olursunuz sonra bak.
Estağfurullah başkanım. <laughs>
Bu lezzetlerden dolayı bir türlü kiloyu alıyoruz ama vermekte zorlanıyoruz. Sabah diyetle başlıyor hayatımız, <laughs> akşam bir kilo almakla bitiyor maalesef. Çünkü her şey çok lezzetli. Bir de her şeyden önemlisi şu. Bize bu yemekleri yapanların elleri o kadar tatlı ki yedikçe yeme ihtiyacı duyuyorsunuz.
Tabii.
Tarsus'tan Mersin'e geldik. Öğlen oldu.
Mersin'de özellikle kebapçılarımız, tantunimiz, tantunun üstüne biz peynirli kadayıf diyoruz, künefe çok meşhur. Onun üstüne bir kerebiç tatlısı yiyoruz. Bunu sormuş ya, kerebiç diye bir şey vardı demiştin. Sabah konuşmuştuk.
Kerebiçi ben ilk defa duydum.
İşte kerebiç tatlımız irmikle yapılıyor. İçine şam fıstık veyahut da ceviz veyahut da fındık konuyor. Ama üstüne bir köpükle tatlandırıyoruz. Mutlaka bugün yedireceğim size. Bunun üstüne cezeriyemiz var. Ya Mersin'de böyle o kadar çok yemeğiyle ilgili aksiyon alıyoruz. Bir sabah kalkıyoruz, kahveyi içiyoruz. Annemizin, eşimizin yaptığı kahvaltıyı ya da dışarıda sıkma ayranla başlıyoruz güne.
Sıkma ayran.
Sıkma ayran bildiğimiz açık ekmeğimiz var. Açık ekmeğimizi bazlama veyahut da deniyor. Köyde işte ben halam, annem işte zaten onlarla büyüdüğümüz için içine peynir veya patates veya ıspanak sararız, sıkarız. Onunla ya sabah çayıyla ya da ayranıyla sabah kahvaltımızı yaparız. Sıkmayla başladık. Daha kahvaltının ortasında amcamın oğluna ya da anneme ya da işte yanımda kim varsa öğlen nereye gideceğiz diye soruyoruz. Mesela yemekle başlıyor hayat. Daha öğle yemeğine devam ederken akşam nereye gideceğiz diyoruz. Akşam da balık seansları var. İşte lakosumuz var Narlıkuyu'da. Düşünebiliyor musunuz? Sabah başlayan 12 saat boyunca yemek konuşulan bir şehir. Neden biliyor musunuz? Bereketli bir şehir. İnsanları gerçekten iyi insanlar. Herkes birbirine burada destek verir. Birbiriyle ilgili pozitif düşünceleri var. Her şeyden önemlisi belki de dünyada bir tek Mersin'in mezarlığında 3 dinin mensupları yan yana yatıyor. Gittiğimizde hepsine dua okuyoruz. Benim en yakın arkadaşım Raci Dibo, Michel amcanın oğlu. Babamla aynı yerde yatıyorlar. Biz Raci ile gidiyoruz mezarlığımıza. Onun babasına gidiyoruz, duamızı okuyoruz. Oradan çıkıyoruz benim babama, dedeme gidiyoruz, duamızı okuyoruz. Ya da Easy var arkadaşım. Onun dedesine gidiyoruz. Yani Mersin öyle bir hoşgörü şehri ki, öyle iyi insanlardan, öyle güzel insanlardan oluşmuş ki bu topraklar ondan dolayı çok bereketli. İşte Erdemli'ye bakalım. Erdemli deyince akla limon geliyor. Türkiye'nin %70 limon üretimi Erdemli'den yapılıyor. İhracat Erdemli'den yapılıyor. Mersin dediğim gibi her ilçesi ayrı güzel. Çamlıyayla'dan başladık diyelim. Çamlıyayla inanın kışın gidin Alplerde miyim diye düşünürsünüz. İyi bir tanıtımla belki Avrupa'nın en güzel yaylası, en güzel kış turizminin yapıldığı yer olabilir. İşte bunlara odaklanmamız lazım. Şehrimizi dünyaya nasıl tanıtacağız? Bunu yaparken de doğru tesisleri kurmamız lazım. Doğru tesisleri doğru şekilde tanıtarak dünyadan Mersin'imize gelecek insanları toplamamız, onlara çağrıda bulunmamız lazım. Nasıl sabah geldin, pozitif bir enerji. Hep gülüyoruz dikkat ediyorsanız.
Evet.
Güzel bir enerji vermeye çalışıyoruz işin temelinde. Kız Kalesi var. Oradan çıkıyoruz. Gürnar'ımız var. Gürnar'da bir elma var. İnanın bir kere yiyin. Hep o elma yemekle ilgili Ankara'dan, İstanbul'dan gelip Gürnar elması var mı dersiniz. İşte buralara tesisler yapacağız. Buradaki ürünleri bizler en iyi şekilde dünyaya tanıtacağız ve dünyaya ihracat yapacağız. Ekonomi Alsın diye. Tarihi yerler. Bozyazımız var. Burada yenilen muz hiçbir yerde yok. Muz deyince akla Anamur geliyor ama ana üretim yerlerinden bir tanesi de Bozyazı. Burada şimdi tropik meyveler üretmeye başlıyoruz. Oradaki tarımla gelişimleri ona göre dizayn ediyoruz. Anamur ayrı bir kent. Turizm müthiş gelişti. Sadece muz yok ki Anamur'da. Birçok tropik meyve üretiliyor. İnanılmaz derecede Mersin'imiz ilçeleriyle, merkeziyle dünyanın şehri olmaya, hatta dünyanın şehri, adayların en üstünde gelen sadece markalaşmayla ilgili hep birlikte çalışmaların sonucunda geliştirmemiz gerekiyor. Türkiye'deki en büyük limanlardan bir tanesi Mersin'de var. Serbest bölgemiz var. Avrupa'ya, Orta Doğu'ya açılan kapımız. İş dünyası müthiş. 4 tane OSB'miz var. Mersin'in yoğu yok. Mersin'in birlik, bütünlükle hep birlikte yöneterek Mersin'imizi markalaştırmaya ihtiyacımız var. Sizin gibi gençleri buraya çağıracağız. Bunları anlatacağız. Bunların sizlerin ağzından dünyaya yayılmasını sağlayacağız. Onun için bir Mersinli olarak Mersin'den gurur duyuyorum. İyi ki Mersinliyim diyorum. Şimdi Mersin'de bir de merkez ilçelerimiz var. Mezitli. Mezitli müthiş modern binalardan, modern yerlerden oluşan, ticaretin çok yüksek olduğu bir yer var. Bir de Akdeniz ilçemiz var. Her yerden gelmişler. Doğudan gelmişler, batıdan gelmişler. Ya inanılmaz. Girit'ten gelmişler. Bir köy kurmuşlar. Menemez Köyü. Menemez Mahallesi diyoruz aslında. Öyle bir ekmekleri var ki mayalı ekmekleri. İnanın hep o ekmeği yemek istiyorsunuz. Ben buraya geldiğimde ilk Menemez'e gidiyoruz. Ekmeklerden alıyoruz. Ama az az yediriyor eşim. Aman diyor dur. <laughs> Zaten zor kilo verdin. <laughs> Diyorum hayır ya bu ekmek inan kilo yapmıyor. Neden? Çünkü sevgiyle yapılmış. Ta Girit'teki büyük annelerinden öğrenmiş oradaki hanımefendilerimiz. Her şeyden önemlisi şu Mersin için. Her ilçemizde ayrı bir ritüel var. Her ilçemizi ayrı yaşıyoruz. Ya Aydıncık diye bir ilçemiz var. Böyle bir deniz olamaz. Ormanla, dağıyla yan yana gelmiş. Berrak bir denizimiz var. Ben videosunu çekiyorum, arkadaşlara yolluyorum. Burası hangi bilmem ne adası mı? İsmini söylemeyelim. Şurada mısın, burada mısın diye soruyorlar. Hayır. Geçenlerde bir video çektim evimin önünden. Bizim sahilden. Palmiye ağaçlarımız var zaten göreceksiniz. Bir Mersin'in videosunu çektim. Bir de Miami'den video koyduk. Hangisi Miami diye soru sorduk. Mersin'in videosunu Miami olarak tıkladılar. İşte Mersin böyle bir yer. Biz Mersinliler olarak işte sizleri ağırlamaktan, dünyadan buraya gelen insanlarla birlikte yaşamaktan, huzur içinde, mutlulukla, gülümseyerek yaşamaktan çok mutluyuz. İyi ki sizler gibi dostlarımız var. Buralara geliyorsunuz, bizi dinliyorsunuz, bize değer veriyorsunuz, Mersin'imize değer veriyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun.
Estağfurullah başkanım, öyle şey mi olur?
İnanın Mersin'e gelen Herkes gelecek yılki tatilini de Mersin'de yaşar. Ve şöyle de bir gerçeğimiz var. Mersin çok ekonomik. Buradaki bir tatili misal veriyorum 1000 liraya yaparsınız. Aynı kalitede aynı tatili başka bir ülkede, başka bir şehirde 10 bin liraya yaparsınız. Bu da küçük bir tüyo olsun.
Mavi bayraklı çok mu alanınız var?
Şimdi şöyle bir gerçeğimiz var. Burası Marina. Mersin Marina mavi bayraklı. Erdemli, Kız Kalesi mavi bayrak ne demek? Temiz olduğunu, denize girilebilir olduğunu gösteriyor. Bizde Akyar diye bir yer var. Sıcak deniz, 3 kulaç atıyorsunuz, soğuk deniz. Biz oraya giriyoruz, denizin içinde duş almış gibi çıkıyoruz. Böyle yerler var işte Akyar, Silifke'ye varmadan. Buraları ancak yaşayarak görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Gelmelerini istiyoruz. Mersinlileri ve Mersin'i tanımalarını istiyoruz dünyanın. Onun için biz buradayız. Sizleri bekliyoruz. Şimdi kahvaltıda herkes peynir, zeytin, çay değil mi? Zeytin. Bizim Mut diye bir ilçemiz var. Mutlu insanlarla oluşmuş. Hatta Musa Eroğlu'nun ilçesi, şehri, doğduğu yer. Hem müziğiyle hem pozitif insanlarıyla ama her şeyden önemlisi zeytiniyle çok meşhur. Bugün onu da tattıracağız size. Kahvaltıda başka zeytin yemezsiniz. Mut zeytinini yerseniz. Toroslar diye bir ilçemiz var şehrin ortasında. İnanılmaz bir insan çeşnisine sahip. Doğudan, batıdan her yerden gelmişler, Toroslara yerleşmişler. Mersin'in en büyük ilçesi. Küçük sanayisi çok gelişmiş. Bir ekonomi yaratılmış orada. Toroslar çok ama çok önemli ve çok değerli insanların olduğu bir ilçemiz. Her şeyden önemlisi bizim kaçtığımız yer Mersin'de. Mersin sıcak. Denize girdik. Sıcak işte 35 derece, 40 derece. Ama biz Torosların yaylalarına çıkarız. Ayvagediği, Gözne. Oralarda da yazımızı geçiririz. Yani yayla turizmi de çok gelişmiş bir şekilde Mersin'de. Öğleye kadar denize giriyoruz yazın. Hatta 10 ay yaz. Biz 10 ay denize girebiliyoruz Mersin'e. Sonra yaylaya çıkıyoruz. Orada tava yaparız. Bizim kahvelerimiz var. Gözne'de Çınarlı kahvemiz var. Orada benim dedem, babamdan kalan bir şey. Öğlen herkes oturur. Tava attırırız. Böyle deriz biz. Küçük lahmacun söyleriz. Pidelerimizi söyleriz. Hep beraber 20 kişi, 50 kişi, 100 kişi ve her gün bir kişi tavayı yaptırır. Yani öyle de bir kolektif yaşam modeli var. Tavamızı ekmeğimizle içindeki eti, domatesi, biberi, patlıcanı bir karışık çeşni özelliğinde bir yemek düşünün. Ve erkekler kahvede oturuyor. Ara oldu. Her gün bir büyüğümüz sonra bize geçti. Gideriz manavımızdan sebzelerimizi alırız. Kasabımızdan eti alırız. Fırına götürürüz yağımızı, tereyağımızı, zeytinyağımızı neyse koyarız. Dizeriz kendimiz elimizle. Atarız fırına. Çıkar, taşırız, ortaya koyarız. Bugün kimden? Ramazan Ağa'dan yemekler. Bugün kimden? Ali Ağa'dan yemekler. Herkes gelir, yemeğini yer. Üstüne kahvemizi içeriz, çayımızı içeriz. Mutlu bir hayat devam ettiririz. İşte Mersin böyle bir yer. Mesela Toroslar'da Aslanköy diye bir köyümüz var. İsmi Aslanköy. Düşün, aslanlar orada. Canavar gibi müthiş insanlar orada. Burada gül yetiştirmeye başladık.
Acıkıyoruz, ne yapıyoruz? Sucuk ekmek yiyoruz. Kışın insanlar sucuk ekmek yemeye Aslanköy'e çıkarlar. Toroslar'da bunlar. Biz yörüyüz sonuç olarak. Biz atamızdan ne gördüysek onu yaşıyoruz. Sabah diyoruz ya sıkmayla babaannem nasıl yapıyorsa anam da bu şekilde yapıyor. Hanım da bu şekilde yapıyor. Mersin'de inanılmaz bir birlik, bütünlük var. Mersinliler gerçekten özü, sözü bir olan insanlar. Mersin'de sözü söylersiniz, yerine getirirsiniz. Çünkü söz insanın markasıdır. Biz bunu gördük, böyle yaşadık. Ben 6 yaşında başladım Mersin'deki hayatıma. Dükkanımız vardı Silifke Caddesi'nde. Biz züccaciye dükkanı, biz esnafız sonuç olarak. Dedem bisikletine koydu götürdü. Biz ilkokuldan önce dükkanımıza gideriz. Dükkanı açtık kepenkini. Dedi ki oğlum burası bizim rızık yuvamız. Buranın akşam yemeği yiyorsun ya, o rızkı bize rızık melekleri getirir. Onun için sana tek bir şey söylüyorum. Hayatta hiç kimsenin hakkını yeme. Hakkını yediğinde rızkın kesilir. Biz böyle başladık hayata. Benim ilk öğretmenim dedemdir. Dedem Bakırcı Ahmet Ağa derler. Çarşı esnafında herkes sever dedem. İşte onunla büyüdük. Sonra gittik Namık Kemal İlkokulu'na. Zekiye hocam bize matematiği sevdirdi. Okumayı sevdirdi. Sonra geldik Dumlupınar Lisesi'ne. İbrahim Kıvılcım hocam, basketbol oynadım ben yıllarca. Mersin Çukurova Sanayi'nde, diğer amatör takımlarda. Takım oyununu sevdirdi. Centilmen olmayı sevdirdi. İnsan diyaloglarını sevdirdi. İşte biz böyle iyi insanlar tarafından yetiştirildik. İstanbul'a gittik. İstanbul'da iyi insanlarla karşılaştık. Allah bugün burada bizi oturtuyorsa hep bizim hayatımıza giren, bize destek veren, bize bir şeyler öğreten insanların sayesindeyiz. Onun için de Mersin'e geldik. Mersin'deki doğru yapıları dünyaya tanıtmakla ilgili gönüllü olarak çalışıyoruz. Çünkü ben bir taraftan bir eğitim gönüllüsüyüm. Bir taraftan Birleşmiş Milletler'de barış elçisiyim. İşte geçenlerde Portekiz'de Gazze ile ilgili bir konuşma yaptım.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, mazlumların ve mağdurların yanında olmak isteyen insanlara sesleniyorum. Gazze'de yaşananlara sessiz kalmak, sırt çevirmek, görmezden gelmek bir insanlık ayıbıdır ve bir insanlık suçudur.
2,5 milyon insan bu konuşmayı seyretti ve defalarca birbirlerine yolladılar. Neden? Her şeyden önce önce insan diyeceğiz. İnsan için yaşıyoruz. Dünyayı insan için yaşayacağız ve dünyayı insanın yaşayabileceği hale getireceğiz. Koruyacağız. Hem dünyayı koruyacağız, hem insanları koruyacağız. Çocuklarımızı koruyacağız, kadınlarımızı koruyacağız, her şeyi koruyacağız. Korumak için de güçlü olmak gerekiyor. Korumak için de bir şeyleri bilmek gerekiyor. Bu doğrultuda yaşamak istiyoruz. Onun için de Mersin'den bu ateşi başlattık. Bu sevdayı başlattık Allah'ın izniyle. Dünya hem Mersin'i hem Türkiye'mizi iyi tanısın. Neden biliyor musunuz? İnanın Türkler, Türkiye'de yaşayan herkes gerçekten canı gönülden insanlar. Ve hepsi birbirlerine destek vermek, birbirleriyle birlikte yaşamak için doğmuşlar. Sadece el uzatmak yeterli. Siz Mersin'de olsun, Türkiye'de olsun, nerede olursa olsun elinizi uzattığınızda hiç karşılığını ittiren gördünüz mü? Önemli olan elimizi uzatmak, dostluğu, barışı, sevgiyi hissettirmek. Biz bunun için yaşıyoruz. Hamdolsun Allah'ın izniyle iyi şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Hep beraber ama ortak akılla.
Peki başkanım, bütün ilçeleri anlattınız neredeyse. Peki biz şu an neredeyiz? Burası neresi?
Burası Yenişehir. 24 saat hareket var Yenişehir'de. Hareketli, herkes burada. Yani burada gece saat 2'lere kadar açık dondurmacılar var. Özellikle yaza doğru herkes sokakta. İşte marinamıza gelirler, formumuza giderler, sahilde yürürler, piknik yaparlar. Bakın sahil şeridinde insanlar 2'den 3'ten evvel uyumazlar. Burada bir hareket var. Hareketin olduğu yerde de bereket olur. Onun için iyi ki Mersin'deyiz. Tabii ki Mersin'de birazcık da eğitimden bahsedelim. Şimdi Nişantaşı Eğitim Vakfı dedik ama Mersin'de 4 tane üniversite var. 2 tanesi Vakıf Üniversitesi, Toros Üniversitesi ve Çağ Üniversitesi. Bir Mersin Üniversitemiz var, bir de Tarsus Üniversitemiz var. Bakın eğitim odaklı öğrenci dost şehridir Mersin. Ve herkes Mersin'de okumak ister. Neden? Zaten 10 ay yaz. Ekonomik, insanları sıcakkanlı. Her geçen gün üniversitelerimizdeki öğrenci sayımız artıyor. Ve müthiş derecede rektörlerimiz var. Biz burada eğitim çalıştayı yaptık. 1000'in üstünde öğrenci katıldı. 200'ün üstünde akademisyen katıldı. Herkes bilgisini geldi çalıştayda koydu ve şu anda 4-5 tane yürüyen projemiz var. İşte Mersin Üniversitemizde, Çağ Üniversitemizde, Toros Üniversitemizde, Tarsus Üniversitemizde. Çünkü inanın oradaki akademisyenler de çok modern ve gelecekle ilgili vizyonu olan insanlar. İşte onun için önümüzdeki ay inşallah yeni kurduğumuz bir markamız var. Future X Institute. Burada yapacağımız çalıştayda geleceğin projeleri varsa onlara destek vereceğiz. Önce Mersin'den başlatacağız. Sonra dünyadaki konsept ürünlerin Türkiye'ye tanıtılması ve Türkiye'de yapılan yeni ürünler, konsept ürünlerin dünyaya tanıtılmasıyla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Tamamen bağımsız. Hiç kimsenin sponsorluğu yok, hiç kimsenin ekonomisi yok. Non-profit bir iş. Fayda vakfı altında yapıyoruz bunu. Bu tamamen insanların gelecekte ne yapmak istedikleri ya da gelecekte neyi diğer insanlarla paylaşacakları konuları içeren, ürünleri içeren, programları içeren bir enstitü. Ve burada hem eventler yapacağız, hem sertifika programları yapacağız, hem insanları tanıştıracağız. Bir network merkezi olacak. Sizin bir projeniz var, bu projenizi dünyaya anlatmanızı sağlayacağız. İşte Mersin'de bunu ilk startını vermiş olacağız inşallah önümüzdeki ay.
Buradan Kıbrıs'a da çok yakınız.
Tabii şuradan biniyoruz, Kıbrıs'a gidiyoruz. Burası uluslararası bir marina. Limanımızdan ve Taşucu'ndan Kıbrıs'a her gün gidiş araçlarımız var. Mersin'in şöyle bir özelliği var. Mavi ve yeşil ekonominin birleştiği bir yer. Denizinden bir sürü ekonomi yapıyoruz. İşte taşımacılık olsun, limancılık olsun. Yeşil ormanlarımız, tarımımız, ikisinin birleştiği mavi ve yeşil ekonominin belki de birleştiği tek şehir. Ve inanın dünyada birçok şehirle eşdeğer kalitede. Mersin'in tek ihtiyacı bizlerin Mersin'i tanıtması. O da sizlerin sayesinde olacak. Sizin gibi gerçekten Türkiye dostu, insan dostu insanların buraya gelerek bunları bağımsız ve gördüklerinizi anlatacak şekilde insanlara duyurmanız. Onun için size minnettarız. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Biz çok teşekkür ederiz. Son söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Biz Mersin'i, Türkiye'yi, dünyayı seviyoruz. Biz insanları seviyoruz. Her şeyden önce, önce insan diyoruz.
İyi ki varsınız.
Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.